Merhaba, bugün yüz ifadesinin sadece bir aktörün aracı değil, evrensel bir dil olabileceğinin kanıtı olan bir devi, Fransız sinemasının gülme garantisi olan Louis de Funès'i konuşacağız. Onu LudovicCruchot, Fantoma'nın peşindeki komiser ya da sinirli iş insanı olarak tanıyor olabilirsiniz. Milyonları güldüren o hiperaktif, huysuz ama kalbinin derinliklerinde insancıl karakterin ardında yatan adamı biliyor musunuz? Şüpheden, mali zorluklardan ve trajik bir sonla gelen sessiz bir inzivadan ibaret olan hayatını duydunuz mu? Hazırsanız Fransız mizahının kutsal canavarının hayatına derinlemesine bir yolculuğa çıkalım. Louis Germain David de Funès de Galarza 31 Temmuz 1914'te Paris'in bir banliyösü olan Courbevoie'da dünyaya geldi. Ancak onun hikayesi pek çok film yıldızının hikayesinin aksine parıltılı setler ya da varlıklı ebeveynlerle başlamadı. Ailesi kültürel çeşitlilik ve ailevi sıkıntılarla şekillenmişti. Louis'nin anne ve babası İspanyol asıllıydı. Babası Carlos de Funès bir avukattı. Ancak İspanya'daki kariyerini bırakıp Fransa'ya kaçarak elmas kesiciliği yapmaya başladı. Annesi Leonor Soto Reguera ise burjuva bir aileden geliyordu. Ancak Carlos ile olan ilişkileri İspanya'da büyük tepki görmüştü. Aile baskısından uzak, ortak bir hayat kurmak için 1904'te Fransa'ya kaçtılar. Louis, Paris'te sıkı disiplin ile sevgi dolu bir ortamın karışımı içinde büyüdü. Louis daha çocuk yaşta sanatsal yönünü gösterdi. Piyano çalmayı ve resim çizmeyi çok seviyordu. Annesi de onun bu yeteneğini destekliyordu. Ancak okulda zorlanıyordu. Öğretmenleri onu dikkatsiz, hayalperest ve itaatsiz buluyordu ki bu özellikler daha sonra onun en büyük gücü haline gelecekti. İnsanları güldürme yeteneği. Okul başarısı o kadar kötüydü ki Louis okulu terk etmek zorunda kaldı. Ailesinin hikayesi ise bir İspanyol melodramını andırıyordu. Babası Carlos 1916'da Paris'te ayakkabılarını, şapkasını ve bir intihar mektubunu kanal kenarına bırakıp kendisine intihar süsü verip Güney Amerika'ya kaçtı.
Ancak orada da aradığı zenginliği bulamadı ve tüberkülozdan öldü. Louis'nin annesi Leonore 3 çocuğuyla birlikte küçücük bir dairede dul kaldı. Louis de Funès'in biyografisini yazan Bertrand Courtois'a göre Louis'nin utandığı sahneler yaşanıyordu. Leonore ailesini geçindirebilmek için tüccarları rahatsız ediyor, tepiniyor ve veresiye almak için bağırıp çağırıyordu. Yönetmen Georges Lautner, Louis'nin sinirli karakterinin annesinden geldiğini söyler. Annesinin öfke patlamaları, gözlerini yuvalarından çıkarma şekli ve çığlıkları genç Louis'nin travmasını komedi sermayesine dönüştürmesini sağladı. Louis, yoksulluğa karşı mizahı bir kalkan olarak kullanmayı öğrenmişti. Louis de Funès'in gençliği şöhrete giden bir sıçrama tahtası değil, reddedilme, mali sıkıntılar ve şüphelerle dolu bir engel parkuruydu. Ancak bu dönem onu hayata göz kırparak bakmayı bilen bir adama dönüştürdü. İkinci Dünya Savaşı sırasında Louis, Paris'in küçük gece kulüplerinde caz piyanisti olarak hayatını kazanıyordu. Orada sadece müzikal becerisiyle değil, özellikle mimikleri ve doğaçlamalarıyla da izleyicilerini büyülüyordu. Daha o zamanlar abartılı yüz ifadeleri daha sonra markası olacak kahkahalara neden oluyordu. Arkadaşları ve meslektaşları komedi yeteneğini fark edince onu oyunculuk yapmaya teşvik ettiler. 1942'de meşhur Simon Oyunculuk Okulu'na kaydoldu. Ancak ne gece piyano çalmakla oyunculuk dersleri arasında denge kurabildi, ne de katı okul düzeni onun içgüdüsel fiziksel mizahına uyuyordu. Kısa süre sonra okulu bıraktı. Ancak yılmadı. 1945'ten itibaren ilk küçük rollerini kapmaya başladı. Onlarca yıl boyunca 80'den fazla filmde oynadı. Hep kenarda, asla spot ışığında değildi ama bu zaman boşa gitmedi. Tam tersine burası onun bir antrenman dönemiydi. Tarzını mükemmelleştirdi, zamanlamasını ve vücut dilini geliştirdi ve birkaç jestle tüm seyirciyi nasıl güldüreceğini öğrendi. Onu meslektaşlarından ayıran şey Louis'nin kelimelerle değil enerjiyle oynamasıydı. Rolleri genellikle gürültülü, telaşlı ve abartılıydı ama daima insancıldı. İnsanlar ona gülüyorlardı ama aynı zamanda kendilerini de onda görüyorlardı. O kelimelerin ötesinde evrensel bir dil konuşuyordu.
İnanılmaz ama Louis de Funès büyük çıkışını yaptığında neredeyse 50 yaşındaydı. Onlarca yıl hep arka planda, güvenilir, komik ama isimsiz biriydi. 1950'lerde Paris Yolculuğu gibi filmlerle dikkat çekmeye başladı. Ancak 1963'te Pouic Pouic adlı komediyle aniden tüm Fransa'da tanındı. Film tam o dönemin sinir uçlarına dokunuyordu. Louis bu filmde aşırı hareketleriyle tüm ailesini terörize eden sinirli bir iş adamını canlandırıyordu. Bu benzersiz, hiperaktif ve gürültülü tarzı izleyicilerden büyük beğeni topladı. Artık yükselişi durdurulamazdı. Sadece bir yıl sonra 1964'te onu ölümsüzleştirecek rolü üstlendi. Saint-Tropez jandarması LudovicCruchot. Bu figür Fransız düzen gücünün bir karikatürüydü. Titiz, hırslı, çabuk sinirlenen. Louis de Funès bu karakteri öyle bir enerjiyle canlandırdı ki tek bir filmden 6 filmlik bir seri çıktı. Louis bu karakteri canlandırırken sadece Fransız sinemasını değil, gişe rekorlarını da alt üst etti. Paralel olarak Fantomas üçlemesinde ve Fransa'nın gelmiş geçmiş en başarılı filmlerinden biri olan LaGrandeVadrouille'da rol aldı. Milyonlarca insan gergin tikleriyle tüm otoriteleri çıldırtan Louis'i izlemek için sinemalara akın etti. Louis'nin başarısını özel kılan evrensel diliydi. Onu anlamak için Fransızca bilmenize gerek yoktu. Vücut dili, surat ifadeleri ve temposu uluslararası çapta anlaşılıyordu. O klasik bir oyuncu değil, bir fenomendi ve bu geç gelen çıkış Fransız sinemasını kalıcı olarak şekillendirdi. Özellikle La Grande Vadrouille'da partneri Bourvil ile kurduğu dinamik unutulmazdı. Bourvil daha yavaştı, Louis ise Capra'nın teorisine uyarak sahneleri hızlandırıyor çünkü beyaz perdenin komedinin ritmini yavaşlattığına inanıyordu. İşte bu zıtlık sinema salonlarını doldurdu. 1960'ların sonları ve 70'lerin başları Louis de Funès'in zirve yıllarıydı. Artık filmler onun ismine göre yapılıyordu. Başarıları arttıkça setlerde de kontrolü arttırdı. Mükemmelliyetçiliği onu her zaman daha ileri gitmeye zorluyordu. Rol arkadaşları Louis'nin etrafını ne istediğini anlayan insanlarla çevrelemek istediğini ve bazen diğerlerinin de parlamasını sağladığını anlatıyorlar.
Ancak aynı zamanda eleştirmenler Louis'nin sıklıkla doğaçlama yaptığını ve sahneleri defalarca tekrarlattığını belirtiyorlardı. Çünkü Louis ilk denemenin iyi olduğunu bilse bile zorlandığında daha iyisini bulabileceğini biliyordu. 1970 yılında Orkestra Şefi filmiyle kariyerinde bir dönüm noktası yaşadı. Louis için bu kendisini riske attığı bir projeydi. Bir pop filmiydi, dans etti ve şarkı söyledi. Başlangıçta seyirci ne yapmaya çalıştığını hemen anlamadı. Ancak Doğu Avrupa ülkelerinde muazzam bir başarı elde etti. 1973'te ise birçok hayranının en sevdiği filmlerden biri olan Haham Yakup'un Maceraları vizyona girdi. Film, Yom Kippur Savaşı'nın ortasında gösterime girmesine rağmen gişede büyük bir zafer kazandı. Bu filmde Louis, ırkçılık ve antisemitizm gibi hassas konuları mizah yoluyla ele aldı. Louis bu filmin koreografisi için yoğun provalar yaptı. Onun için müzik ve ritm büyük önem taşıyordu. Beyaz perdede kaos yaratan Louis de Funès, özel hayatında sessizliği arayan, muhafazakar ve içine kapanık bir adam olarak kaldı. 1936'daki ilk evliliği kısa sürdü ve mali sıkıntılar nedeniyle 1942'de bitti. Ancak 1943'te ünlü yazar Guy de Maupassant'ın uzaktan akrabası olan Jean-Augustin Barthelmy ile tanıştı ve evlendi. Jean, Louis'nin hayatının duygusal merkezi oldu. 40 yılı aşkın süren bu istikrarlı ilişki, şöhretin çalkantılı zamanlarında onu sağlam tutan güvenli bir limandı. 1967'de kariyerinin zirvesindeyken uzun zamandır hayalini kurduğu şeyi gerçekleştirdi. Loire Vadisi'nde 17. yüzyıldan kalma görkemli ChateuDeClermont'u satın aldı. Burası sadece bir statü sembolü değildi. Bir inziva yeriydi. Ailesiyle yaşayabileceği ve ikinci büyük tutkusuna, bahçıvanlığa zaman ayırabileceği bir yerdi. Harap haldeki bu şatoyu restore etti ve özellikle geniş güllerle dolu bahçesi en sevdiği yer oldu. Hatta yetiştirdiği bir gül türüne kendi adını bile verdi. Louis de Funès burada bir yıldız gibi değil, eski usul, mütevazi ve doğayla iç içe yaşayan bir taşra soylusu gibi yaşıyordu. Onun için bu şato başarının bir sembolüydü ama gösteriş için değil, sükunet ve uyum için. 50'den fazla film rolü, uluslararası ün ve milyonlarca izleyiciye rağmen Louis de Funès lüks içinde yüzmeyi seven biri değildi. Gösteri dünyasının karmaşasından uzak duruşu ve sade yaşam tarzı onun karakterini yansıtıyordu.
Ancak başarı beraberinde büyük bir baskı da getiriyordu. Perdedeki enerjik performansı ile hassas kalbi arasındaki dengeyi sürdürmek giderek zorlaşıyordu. 1974 yılında bir tiyatro oyunu sırasında Louis aşırı yorgunluk ve yüksek tansiyon nöbetleri yaşadı. Doktorlar onu kalp durmasına karşı uyardılar. 1975'te Mart ayında Paris'teki dairesinde ilk kalp krizini geçirdi. 9 gün sonra eşi Jean ile konuşurken ikinci daha şiddetli bir atak geçirdi. Doktorların kararı bu sefer kesindi. Ölüm riski altında sahne ve film kesinlikle yasaktı. Aslında hiperaktif olan Louis de Funès şaşırtıcı bir şekilde buna uydu. Bırakması gerektiğini duyduğunda bir kurtuluş hissi yaşadığını itiraf etti. Gişe gelirlerinin ve beklentilerin baskısından sonunda kurtulmuştu. Clermont Şatosu'na çekildi ve bahçıvanlıkla beklenmedik bir huzur buldu. Sağlık sorunları nedeniyle diktatörleri hicveden iddialı Le Crocodile projesi iptal edildi. Funès bir gecede sakıncalı hale geldi. Ancak bir yıl sonra 1976'da inatçı yapımcı Christian Fechner, Claude Zidin'in yönettiği Kanat mı But mu filmiyle onu sinemaya geri döndürdü. Perdede farklı bir Louis de Funès vardı. Zayıflamıştı ve oyunu daha az elektrikseldi. Fiziksel ritmini adapte etmek zorundaydı. Bu filmde Louis kendisinden sonraki komedi neslinin temsilcisi olan Coluche ile harika bir ikili oluşturdu ve adeta komedi bayrağını ona devretti. Son yıllarında Louis de Funès filmleri gişede başarılı olmaya devam etse de komiğini yenilemekte zorlandı. Kalbi artık dayanamıyordu. Louis de Funès 27 Ocak 1983'te 68 yaşında hayata veda etti. Louis de Funès arkasında bir skandal imajı ya da şöhret kaldırımlarında bir heykel bırakmadı. Ama çok daha büyük bir şey bıraktı. Kahkahanın iyileştirici olabileceği ve gerçek büyüklüğün genellikle tevazuda yattığı hissini. İnziva yeri olan şatosunda kameralardan uzakta eski duvarlar ve bakımlı güller arasında onurlu bir şekilde gülmeyi bilen bir adamın ruhu yaşamaya devam ediyor. O yarattığı karakterin komikliğini asla tüketmedi. Dehası ve dürtüsel, huysuz Fransız tiplemesi hafızalarımızda yer aldı. O oyunculuğunda bir mutlakiyete ulaşarak ne ondan önce ne de ondan sonra kimsenin eşi benzeri olmayan bir komedi yarattı. Adeta ses hızını aştı.
Eğer Louis de Funès'in hayatındaki bu çelişkili anları, zirveye giden zorlu yolculuğunu ve özel hayatındaki gizli tutkularını beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda bize Louis de Funès'in en sevdiğiniz filmini veya sahnesini yazın. Kanalımıza abone olun ve bildirim zilini açın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere, hoşça kalın.